Ereğli'mizin sanat yönünden önderi, lideri, Türkiye'nin lideri, hatta dünyada birçok eserleri olan çok değerli bir insanı bu Ereğli topraklarında yetişti. Ne kadar sanatçılığı büyükse insanlığı da o kadar büyüktü. Bizim abimizdi. Çok samimi davranırdı. Bize yaptığı önerilerin hepsini de yerine getirirdik. Aslında en büyük arzumuz onun evini bir müze yapmaktı. Ancak müze yapamadık çünkü yeğenleri bize yaklaşmıyor. Parasını vererek evi satın alalım, müze yapalım diye uğraşıyoruz. Ama maalesef yeğenleri falan bize vermek istemiyorlar nedense. Aslında hedeflerimizin arasında eğer evini kamulaştırmak suretiyle bize devrettikleri takdirde veya mülkiyet onlarda kalsın, yine müze yapmak suretiyle Osman Zeki Oral'ın ismini yılın 365 günü orada anmak, dışarıdan gelen misafirleri oraya ziyaret ettirmek en büyük hedefimiz Ereğli Belediyesi olarak. Bugüne kadar birçok aracı sokmamıza rağmen yeğenlerini ikna edemedik. İnşallah bundan sonra bize yaklaşırlar. İlla toprağı almamız şart değil. Yeter ki bize izin versinler, orayı bir müze haline getirelim. Yasalar, usul ne diyorsa iyice ayrıntıyı bilmiyorum. O çok sevdiğimiz bir insandı. Aynı zamanda Ereğli'yi de sanat yönünden ön plana çıkaran bir insandı. Onu unutmuyoruz. İşte bugün dostları ölüm yıl dönümünde yine unutmadığımızın simgesi olarak başındayız. Allah nur içerisinde yatırsın. Bir sanatçı ve bir insan olarak onu hiç unutmayacağız. O bizim Ereğli'mizin sanatsal abidesi olarak görüyoruz. Allah nur içerisinde yatırsın.